Efendim herkese merhabalar. Geçen hafta yine Salı günü Haydar Acun'la yaptığımız programda özellikle yatırım yapılırken zamanlama konusu üzerinde durmuştuk. Hani işlerin biraz düzelmeye başladığında mı pozisyon almak lazım, yoksa en kötü olduğu düşünüldüğü anda orta uzun vadeli pozisyonlar mı alınmalı sorusunu sorduğumda Haydar da en kötü olduğunda, hani birisi şey yazmış, bıçak tutar düşerken tutmalı diyorsunuz yani demişti. Gerçekten de ne zaman yatırım yapılmalı konusu önemli bir konu. Bunu yine konuşacağız bugün. Öncelikle Haydar'a hoş geldiniz diyelim. Haydar'cığım yayına hoş geldin.
Hoş bulduk Artunç.
Şimdi bir diğer konuyu da bunun içerisine katmak istiyorum. Şöyle ki yatırımda elbette zamanlama çok önemli ama bir de farklı yatırım enstrümanlarında pozisyon alınarak, mesela farklı yatırım fonları gibi, hani hem zamanlamayı profesyonellere bırakmak hem de yatırım kompozisyonunu belirlemek açısından bir fırsat olabilir. Yatırım fonları ve özellikle de bu serbest fonlar konusu birazcık finansal okuryazarlık açısından önemli olabilir diye düşünüyorum. Ne dersin? Yatırım fonlarına yatırım yapmak noktasında bugünlerde neye ne kadar dikkat edilmeli ve serbest fonlar, ki sizin de bir yeni serbest fonunuz zannediyorum çıktı. Onu da işin içine katarak bize anlatır mısın? Yatırım fonlarında neye dikkat etmeliyiz seçim yaparken?
Şimdi ilk başta piyasaya yeni giren yatırımcıların, bu işte tecrübesi olmayan yatırımcıların bakması gereken tabii ki normal bu yurt dışında mutual fund dediğimiz bizim klasik hisse senedi yoğun fonlar en uygun yapı olarak. Bu bizim fonların yapısı biraz Avrupa'daki UCITS fonları denilen, yani tek pasaportla bütün Avrupa ülkelerinde işlem gören fonların kurallarına benziyor. SPK onları uyguladı. İşte nedir bu? İşte %80 hisse senedi var. Bir fonun parasının %10'undan fazlasını tek bir hisse senedine yatıramazsınız. %5'i geçenlerin toplamı %40'ı geçemez. Aynı grubun hisse senetlerine %20'den fazla yatırım yapamazsınız vesaire. Böyle çeşitli sıkı regülasyonları ve kontrolü olan, dolayısıyla riski olabildiğince dağıtmış bir yapı. İlk başta yatırımcılar için en uygun yapı bu. Zaten yurt dışındaki sermaye piyasalarına baktığımız zaman, Avrupa ülkelerine baktığımız zaman yatırımcıların genellikle yatırım fonları üzerinden borsaya girdiğini görüyoruz. Yani böyle bizdeki gibi direkt pozisyon olarak ne yaptığını bilmeden, hisse seçimini bilmeden, nasıl yapıldığını anlamadan, psikolojisi buna hazır olmadan yatırım yapmak aslında çok tehlikeli bir iş. Biraz kamikaze bir iş. Ama hani bizim piyasamız böyle gelişiyor. Maalesef yatırım fonları kısmı çok gelişmedi. Tabii son birkaç yılda fon piyasası oldukça hızlı bir gelişme kaydetti. Yatırım fonlarının haricinde ki bizim de bildiğin gibi MAK fonumuz var 7 senedir yönettiğimiz.
Çeşitli serbest fonlar da var. Şimdi yatırımcılar serbest fon deyince ilk başta şöyle kafalarına bir fikir geliyor. Sanki yüzde binler getirecek bir fon yapısı gibi düşünülüyor. Serbest fon, serbest fon öyle bir şey değil. Makul getirileri düşünmek lazım. Her serbest fonda aynı kategoride değil. Burada önemli olan fonların izahnamesini dikkatlice okumak lazım. Yani örneğin kaldıraç olarak kaç katı kaldıraç kullanabilir? Borç para alabilir mi? Hisse senedi açığa satış yapabilir mi? Gibi bütün bu alanları kontrol edip, çünkü bunların her biri riski birbirinden çok farklı noktalara götürebilir. O yüzden bütün serbest fonları tek bir sepete koymamak lazım. Bunu bilmek lazım. Ama bu tabii profesyonel bir yatırımcının, yani ya da işte SPK'nın tanımıyla nitelikli yatırımcıların daha belki uygun bir şekilde yapabilecekleri bir ayrım olabilir. Yani hiç izahname okumamış, fonlarla ilgili hiçbir hisse senedi borsasıyla, piyasayla bilgisi olmamış yatırımcılar için bunu anlamak biraz zor olabilir. Orada dediğim gibi başlangıç yatırım fonları olmalı. Ama belli bir yatırım tecrübesine sahip, finansal jargonu bilen, finansal eğitimi olmuş insanlar da serbest fonlara yönelebilirler. Bizim de senin dediğin gibi çıkardığımız bir serbest fonumuz var. 1 Nisan'da çıkardık. Yatırımcıların tabii en çok merak ettiği konu, bir tarafta MAK var. Şimdi MAS diye bir serbest fon çıkardık. Bu ikisinin farkı ne? Ya da biz neden böyle bir fon çıkarma ihtiyacı duyduk? Çünkü biz hep baştan beri tek bir fon, bildiğimiz işe konsantre olalım, işte katılım fonu veya bono fonu veya işte yurt dışı hisse senedi yatırım yapan fonu gibi fonlar kurmayı düşünmemiştik. Fakat şunu da gördük. Şimdi bu MAK fonunda, yani hisse senedi yoğun fonlarda bu bahsettiğim regülasyonlardan dolayı daimi sürede belli sayıda hisse senedi taşıma zorunluluğu çıkıyor. Yani 10 tane hisse senedi taşıyamıyorsunuz çünkü bu oranlar bozuluyor. Ki biz en az hisse senedi taşıyan fonlardan bir tanesiyiz. Ona rağmen 18-20 civarında hisse senedi taşıyoruz. Tabii ki ilk aldığınız 5 hisse senediyle son aldığınız 5 hisse senedine aynı derecede güvenmeyebilirsiniz. Ya da aynı derecede sizin için getiri potansiyeli taşımıyor olabilir. Ama oranlar sebebiyle daha az beğendiğiniz, relatif olarak, görece olarak bazı hisseleri de almak durumundasınız. Bunun önüne geçmek için başka bir yapı kuralım dedik. Burada da bize buna olanak sağlayan tek yapı serbest fondu. Serbest fonda ne yapmak istiyoruz? Serbest fonda şunu yapmak istiyoruz. Eğer bizim hisse seçimlerimiz doğruysa bunun etkisini daha direkt bir şekilde sonuca, performansa yansıtmak istiyoruz. Yani 20 senetli bir portföyde değil ama 4 tane hisse senedi seçtiğimizde, eğer bu seçtiğimiz hisse senetleri doğruysa zaman içerisinde, o zaman fonun performansına bu daha net bir şekilde yansıyacak. Yani hisse seçim kabiliyetimiz, Sonuca daha net bir etki yapacak. Aynı şekilde eğer orada bir hata yaparsak tabii ki daha kötü de etki yapacak. Yani risk olarak da bir hisse senedi yoğun fondan daha riskli, daha volatil bir yapısı olan bir yapı bu kurduğumuz fon yapısı. Bir de bunun haricinde bizim özelimizde konuşursam yakın bir zamana kadar, bundan 2 sene öncesine kadar bizim fonumuzda neredeyse %100 oranında sadece yabancı yatırımcılar vardı. Yabancı yatırımcılar da fonu kurduğumuz günden beri, 2014 yılından beri fona girdiler, bekliyorlar ve bir hareket yapmıyorlar. Yani piyasa bu sürede indi, çıktı, defalarca kriz yaşadık, dövizde krizler oldu, darbe girişimleri oldu vesaire. Yabancı yatırımcılar genelde 3 yıl minimum, 5 yıl, 7 yıllık bir yatırım vizyonuna sahip olduğu için bizim fonda belli bir stabilite vardı. Yani biz piyasanın kötü olduğu zamanlarda yatırımcı çıkıyor diye satmak zorunda kalmadık. Ama son 1,5 yılda yerli yatırımcının da talebiyle biz bu fon limitlerimizi aşağıya çektik. Fonun da performansı iyi gidince tabii ki birçok katılım oldu. Yaklaşık 7-8 bin tane yerli yatırımcımız var. Fonun hacmi de büyüdü. Bununla beraber tabii ki günlük bazda fondan çıkış rakamları da çok arttı. Ufacık bir kriz olsa, bir haber çıksa, piyasa biraz aşağıya gelse bu yatırımcıların bazıları tabii fonunu satıp çıkmak istiyorlar. Fonda da günlük giriş çıkış olduğu için bu bizi şuna getiriyor. Aslında hani o demin başlangıçta bahsettiğim gibi en kötü zamanda, en karanlık zamanda hisse senedi yatırım yapmamız lazımken, yani hisseleri en ucuza alabileceğimiz fırsatı değerlendirmemiz lazımken yatırımcı tam tersi çıkış yapmak istediği için biz zararına da olsa kötü zamanda hisseleri satıp çıkmak istiyorduk. İşte bunu da engellemek için yeni fonda 3 ayda bir çıkış yaptık. Her 3 ayın son günü yatırımcı çıkabilecek. Bize de 30 gün önceden haber verecek. Bu da bize şunu getirecek. Önümüzü daha rahat görebileceğiz. Daha rahat hisse senedi yatırımı yapabileceğiz. Ve piyasada ufak bir çalkantı olduğu zaman yatırımcı çıkacak diye korkuyla yaşamayacağız. Böylece getirilerimiz de daha olumlu yönde değişecek diye düşünüyoruz. Son olarak da şu, hisse senedi yoğun fonumuzda zaten çok az bir performans ücretimiz vardı bizim, yönetim ücretimiz vardı %1,75. Bu yeni fonumuzda bunu 0,5'e çektik. O da sadece fonun belli minimum giderlerini karşılasın diye. Eğer performans yaparsak performans primi alacağız. Burada da sanırım Türkiye'de ilk defa olan bir şey yaptık. İkili bir performans kriteri getirdik. Yani SPK'da da bunu, hatta fonu incelemesi aşamasında biz de bayağı bir bu konuyu konuştu. Neden böyle bir şey yapıyorsunuz diye açıklamak zorunda kaldık. Çünkü şunu yaptık. Sadece borsa iyi olduğu zaman biz onu geçtiğimizde performans ücreti almayalım.
Aynı zamanda reel anlamda da bir kazanç sağlarsak performans ücreti alalım. Örnek veriyorum, 2018 yılında borsa sıfır arttı. Ama diyelim bizim fonumuz %10 arttı. Borsadan daha iyi arttığımız için performans ücreti alabiliriz. Ama faizlere bakarsanız yatırımcı hiç risk almadan bankaya parasını koysa elde edebileceği belli bir rakam var. Dolayısıyla bu da dikkate alarak bu fonda şöyle bir şey dedik. Enflasyon artı 5 puan veya borsa artı 5 puan hangisi yüksekse biz onu geçtikten sonra bir performans ücreti alacağız. Bu şekilde yola çıktık. Fonu Tefas'tan yatırımcılar alamıyorlar. Çünkü performans ücreti aldığı için bizim üzerimizden almaları gerekiyor. Sözleşme imzalayıp saklama bankamız Akbank'ta hesap açıp fonu oradan alabiliyor yatırımcılar. İlk gün 30 milyonla başladık. Oldukça iyi bir ilgi var hem yerli yatırımcılardan hem yabancı yatırımcılardan. Birkaç gün içerisinde en az bir %50 daha giriş bekliyoruz fona. Böyle devam edeceğiz. Hisse seçimlerimizi daha net inşallah gösterebileceğiz.
Evet, önemli. Bence hisse senetlerini de bir sonraki programda konuşalım. Çünkü bir önceki programda da hani hangi sektörler, neden şu hisseler demiştik. Bunları konuşabiliriz. Ama önemli bir şey söylüyorsun. Bir kere diyorsun ki biz Türkiye'de nominal faiz, reel faiz tartışması çok Merkez Bankası tarafında da olmuştu. Biz reel faiz vermeyi hedefleyen bir fon çıkarıyoruz. Çünkü performans ücretimizi eğer piyasa üzerinde, yani nominal bir getirinin üzerinde bir getiri, reel bir getiri elde edersek alacağız diyorsunuz. Bu önemli. İkincisi, gerçekten hisse senetlerinde belli hisse senetlerine güveniyorsanız ve bunlarda uzun süreli kalmak istiyorsanız bu fon bir hisse senedi yoğun fondan da daha fazla güvendiğiniz hisseler üzerinden size bir getiri imkanı sağlayabilecektir. Tam bu noktada SPK dedin ve çok önemli bir konuya, esasında güncel bir konuya da beni getirmiş oldun. O da şu: SPK bu son dönemdeki bireysel yatırımcı artışını, hesap artışı sayısını, bu çok finansal okuryazarlığı olmayıp ama borsaya gelip kısa zamanda büyük getiriler bekleyen yatırımcıları ve bunların halka arzlar üzerinde gösterdikleri yüksek ilgiler ya da dar küçük hisse senetleri üzerindeki ilgileri dolayısıyla dikkatli olmaları gerektiğini söyledi. Ne demek bu? Neye dikkatli olsunlar? Niye böyle bir uyarı yapıyor SPK? Bundan sonra bir şey yapacağım anlamına mı geliyor? Ya da yatırımcılar bu açıklamalardan ne alınmalı sizce?
Şimdi son 1,5 yılda sadece bizim borsamızda değil, yurt dışında da bu söz konusu. Şunu görüyoruz ki Yatırımcı, bireysel yatırımcının inanılmaz bir talebi var. Birazcık orada arz talep dengesinde bozulma söz konusu. Uzun yıllar yeni halka arzlarda gelmedi. Faizlerin özellikle geçen sene için söylüyorum, oldukça düşük seviyelerde bulunması yatırımcıları fazla bir getiri sağlayabilecek kaynaklara yöneltti. İşte kimisi altın aldı, kimisi de borsaya girdi ve bu hala bir şekilde devam ediyor. Yeni yatırımcı geliyor. Yatırımcı sayıları işte 1 milyonlardan 2 milyon küsürlere geldi ve bu halka arzlar da müthiş talep görüyor şu anda. Fakat yatırımcılarda şunu görüyoruz. Yani genel olarak baktığımız zaman neredeyse o şirketin, halka arz yapacak şirketin ne iş yaptığı, karı, zararı, sektörü, sahibi, işi vesaire hiçbir şeye bakmadan sadece halka arz yaptıktan sonra bu şirketin hissesi birkaç gün tavan gider beklentisiyle bir sürü yatırımcının gözü kara bir şekilde o hisse senetlerine saldırdığını görüyoruz. Bu tabii çok tehlikeli bir şey. Sular çekilene kadar kimin ne yaptığını, ne risk aldığını görmeyeceğiz ama bir yerde bu nokta tabii ki bitecek. Halka arz yapan şirketler açısından tabii ki bulunmaz bir fırsat. Şirket değerleri tahminlerinin ötesinde artmış durumda. Şirket patronları bu işten iyi paralar kazanmış durumda. Ama burada tabii SPK da bu konunun farkında. Tabii şu var, regülasyon yapan kurum SPK kalkıp şunun fiyatı niye böyle oluştu piyasada, yatırımcılar bunu niye böyle bir fiyat veriyor? Alıcı ile satıcı arasındaki unsurlara fazla müdahale edemez. Ama burada başka metotlarla eğer borsanın belli bir kısmında bir balon oluştuğu gözüküyorsa oraya çeşitli düzenlemelerle müdahale etme şansı olabilir. Mesela ben bunu daha evvel bahsetmiştim. Bir tanesi benim aklıma gelen şu günlük fiyat marjı hikayesi. Hatırlarsan pandemiden önce günlük fiyat marjımız %20 idi.
Evet.
Daha sonra bu %10'a çekildi ve o günden bu yana %10 devam ediyor. İlk başta bunu sanki pandeminin etkisiyle geçici yapılmış, hisseler aşağı gelirken, borsalar çökerken yatırımcı zararını korumak için yapılmış gibi zannettik. Fakat baktık ki piyasa düzeldi ama bu oran değişmedi. Hala %10 günlük bir marj var. Şimdi bu marj acaba bu fiyatlarda oluşan suni fiyat hareketlerine, yatırımcının bu girdaba katılmasına katkı mı veriyor?
Yoksa tam tersi bir etki mi yapıyor diye düşünmek lazım. Benim şahsi düşüncem bu fiyat marjını en azından eskisi gibi %20'ye çekmek. Çünkü bu birazcık şuna benzetebiliriz. Bir balık avlarken suya ufak ufak yem bıraktığınızı düşünün. Ve bunun giderek etraftaki bütün balıkları o yemlerin ufak olması ve çok sayıda olması çektiğini düşünün. Bunu fiyat marjına uygularsak şöyle bir şey düşünebiliriz. Psikolojik olarak şöyle bir araştırma yapılmış. Bir kişiye 100 lira verdiğinizde tek bir para banknot olarak, onun yerine iki kere 50-50 verdiğinizde ikisinin yarattığı psikoloji, mutluluk eşit değil. Şimdi bir hisse senedi eğer her gün %10-10 giderse bu bir şekilde yatırımcıların buna daha fazla kapılmasını, hareketin devamlılığı, büyümesi, kartopu etkisi vesaire gibi çeşitli yönlerden aslında kolayca bu işe girmelerine bir vasıta olmuş oluyor. Yani burada o fiyat marjını %10-10 tutmaktan ziyade en azından eskisi gibi %20 yapmak bir nebze bu psikolojik olarak bu şova katılmayı yavaşlatabilir diye düşünüyorum. İkincisi de en önemli unsur belki de kredi kullanma olanağı. Şimdi piyasadaki aracı kurumlardan kullanılan kredi oranlarına baktığımız zaman son bir senede, 1,5 senede inanılmaz artışlar var. Şimdi regülatör bu konuda da bir müdahalede bulunabilir. Yani eğer biz özellikle BIST 100 dışı hisse senetlerinde bir balon oluştuğunu, küçük yatırımcının sosyal medya üzerinden, Twitter'dan, YouTube'dan, oradan buradan tamamen başkalarının yönlendirmesiyle bazı hisse senetlerine işte onda biri etmeyecek değerdeki hisselere girdiklerini görüyorsak, tabii ki buna belki direkt müdahale yapmak mümkün değil. Siz istediğiniz kadar çağrı yapın, finansal okuryazarlık değil, ne derseniz deyin. O para kazanma hırsı o anda her şeyi kör edebiliyor. Orada belki birazcık kredi musluklarını sıkmakta fayda var. Aslında bu yatırımcının da faydasına olur. Yani faiz oranları %8-10 iken kredi kullanıp hisse senedi almakla faiz oranı %20-25 iken kullanmak çok farklı bir şey. Bunun ayırdığına bazı yatırımcılar hala varamamış olabilir. Burada da bence piyasayı soğutma açısından en azından kredi kullanıp bu krediyle daha fazla balon oluşturma riskini azaltma açısından SPK bir şeyler yapabilir diye düşünüyorum.
Bu açıklamanın ardından SPK'nın önümüzdeki günlerde yapabileceği düzenlemeler yatırımcıları ne düşündürtmeli? Yani kısa vadede bu getiriler, işte halka arza giriyoruz, çıkıyoruz, kazanıyoruz. Ne var canım, bunu da elimizden almayın diyen bir sürü yatırımcı olabilir. Nasıl bunun arkasındaki nedeni nasıl ifade etmek lazım? Yatırımcının neden yararına olacak yapılabilecek bir düzenleme?
Yatırımcının şöyle yararı olacak. Yani bu şu anda yaşadıklarımız tabii ki çok uzun süre devam etmeyecek ama en talihsiz durum bir yatırımcının piyasaya yeni girip bir hisse senedi alıp veya halka arza katılıp o halka arzın günlerce tavan gitmesi, yani başlangıçta kumarhaneye girip bir anda tek bir numaraya basıp rulette işte bütün parayı kazandığınızı düşünün. Onun size yarattığı heyecanı ve bundan sonraki yapacağınız hareketleri etkisini düşünün. Şimdi bir yatırımcı direkt piyasaya böyle giriş yapınca beklentileri, alacağı riskler devam edecek. Yani bunun devam edeceğini zannedecek. Benzer beklentilerle buradan çıkıp oraya, oradan çıkıp oraya, sonunda da bir şekilde duvara çarpacak. Aslında yani regülatörün yapması gereken bu duvara çarpmayı yatırımcının faydası için engellemek. Belki bugün biraz daha zor olabilir bunlara katılmak ama bu gereksiz fiyat oluşumlarını bir nebze absorbe etmek, ileride bu yatırımcıların tamamen varını yoğunu piyasada bırakıp ilelebet çıkmasından daha iyi bir sonuçtur.
Peki. Bu önemli. O zaman son soruya gelelim. Zamanlama itibariyle bakıldığında hisse senetlerinin Türkiye'de hem değerleme olarak çok cazip olduğunu söyleyenler var. Bir, bu tip hisse senetleri var. İki, böyle halka arzlarla olması gerekenin çok üzerinde değere satılan hisse senetleri var. Anladığım kadarıyla bir ayrışma var bu noktada. O zaman yatırımcılara ne diyoruz? Bugün hisse senedi almak için doğru bir zaman mıdır? Bir. İki, hisse senedi alırken halka arzlardan mı almalıyız? Yoksa başka hisse senetlerini mi tercih etmeliyiz? Burada kriter ne olmalı?
Aldığınız şirketin işinin değeri olması lazım. Halka arzlarda şimdi düşünün, örnek veriyorum, Arçelik borsada işlem gören bir şirket, belli bir değeri var. İşte fiyat kazanç oranını görüyorsunuz, defter değerini görüyorsunuz vesaire. Aynı iş kolunda başka bir şirketin halka arza geldiğini düşünün. Arçelik gibi şirketin 5 katı değerle geldiğini düşünün. Burada mantıklı olan tabii ki borsada zaten işlem gören daha ucuz olan bir senet almak. Örnek veriyorum, bunları şey için değil.
Hı hı.
Dolayısıyla burada değerleme önemli. Yoksa sırf halka arz geliyor diye alınıyor şu anda. Öyle görüyorum. Yani tehlike zaten burada. Borsanın geneline baktığımız zaman da her zaman hisse senedi almak için doğru zaman. Neden doğru zaman? Her zaman illa borsadaki bütün senetler aynı anda yukarı çıkıp aynı anda aşağı inmiyor. Mutlaka arada yanlış değerlenmiş hisse senetleri olacaktır. Olmuştur da. Yani borsa ne kadar pahalı olursa olsun para kazanacak potansiyele sahip hisse senetleri her zaman olabilir. Önemli olan bilinçli bir şekilde seçim yapmak. Bizim borsamıza da bakınca şunu çok net bir şekilde görüyoruz. Herkes görüyor. Özellikle ufak hisse senetleri, özellikle halka açıklığı düşük hisse senetleri değerlerin çok üzerinde işlem görüyor.
Bugün 30 içindeki hisse senetlerine baktığımız zaman işte Türk Hava Yolları olur, işte Ereğlisi olur, işte Sabancısı olur, Akbank olur, Garanti Bankası olur, ne derseniz deyin. Bunların değerlerine baktığınız zaman böyle bir değerleme yok. Olay tamamen bir tarafa sıkışmış durumda. O sıkışan taraf da yüzün dışındaki hisse senetleri, özellikle kolayca hareket ettirilebilecek hisse senetlerinde bir problem var.
Anlaşılan o ki yatırım yaparken doğru hisse senedi seçmek her zamankinden çok daha önemli bir hal almış gibi gözüküyor. Hisse senetleri piyasası ucuzdur ya da pahalıdır ayrı bir tartışma. Ama hep iyi hisse senetleri ya da kötü hisse senetleri olacaktır. Sırf halka arzdan geliyor diye bir hisse senedinin fiyatının doğru fiyat olduğunu düşünmek şu anda yanlış gibi gözüküyor. SPK'nın da uyarısı bu şekilde. O yüzden başlığımızı şöyle atalım. Halka arzlara girecek olan yatırımcılarımız lütfen dikkatli olsun. Bunu sadece biz söylemiyoruz. Sermaye Piyasası Kurulu da söylüyor. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili düzenlemeler gelebilir. Haydar Acun, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için. Haftanın geri kalanında sağlık ve mutluluk diliyorum efendim. Görüşmek üzere.
Teşekkürler Artunç, iyi yayınlar.